Sonuna girdi ve nasıl titriyor? Çünkü program bitti. Emel Hanım heyecanlı heyecanlı geldi, anlattı. Hemen program sonrasında biz beraber Hasan Bey'e doğru bir yolculuğa çıktık. Hasan Bey de sağ olsun muazzam bir iş çıkarttı. Biraz merak edin. Hayatını değiştirecek bakışını, fotoğraflarını, gülüşünü, her şeyini. Bakalım nasıl oldu, ben çok merak ediyorum. Bize sürpriz olacak hepimize. Ama şimdi az önce küçük göğüslerden bahsettik. Ciddi sıkıntı. Doktorumuz Hasan Fındık bizimle beraber. Heykeltıraşımız Dursun Dönmez bize muazzam bir heykel yaptı. Küçük göğüslü bir heykel oldu. Ama biz büyütmek istiyoruz.
Evet.
Nasıl yapıyorsunuz, bize gösterin.
Şimdi bunu göstermek için şöyle yapalım. Hani biz pek çok alternatif var diye söylemiştik kesinin yapılacağı yer olarak. Daha iyi algılanması adına alttan bir kesik yapalım. Yani altta aslında 4 santimlik şu kadarlık bir kesik yapıyoruz ama görebilmek adına bunu biraz uzattık şimdi. Meme altından şöyle meme dokusunu kaldırıyoruz. Bu kaldırdığımız meme dokusu. Şu an altında görünen şeyde, şu kırmızı görünen şeyde göğüs kası.
O nedir?
Hani meme altına mı konulacak yoksa kas altına mı konulacak denilen anatomik oluşum bu. Eğer meme altına konulacak ise planınız, anatomik planınız bu.
Yani şuraya yerleştiriyoruz o zaman.
Evet, bu protez burada oluyor. Şimdi örneğin küçük memede meme altına çok az yerleştiriyoruz. Neden? Şurada küçücük doku var zaten. O zaman siz ister damla protez, anatomik protez uygulayın, ister yuvarlak protez uygulayın. Bu sentetik görünecektir. Yani hani insanlar diyor ya silikonlu memeler, yapılmış meme hemen belli olur.
Yapılmış meme.
Evet, plan doğru değilse yapılmış meme belli olur. Ben hep şöyle söylüyorum. Bir plajda 4 tane genç kız bikinili size doğru geliyor. Siz birine bakıyorsunuz, diyorsunuz ki bakın bunun memesi silikonlu. Çünkü belirgin. Ama belki diğer üçü de silikonlu. Siz onları anlamıyorsunuz.
Ama anlamıyorum.
Sizin anladıklarınızı zaten sentetik göründüğü için sonra da doğal olarak şöyle bir yorum yapıyorsunuz. Meme silikonu eşittir sentetik görüntü. Öyle bir şey yok. Tamamen planla ilişkili.
Peki öbür türlü nasıl? Şimdi ya üste yerleştiriyoruz.
Diğer türlü sınırı belli olmasın diye biraz doku lazım. Bu dokuda neyi kullanabiliriz? Kası kullanabiliriz. Şu kırmızı kısım şöyle gelen bir göğüs kası var. Onu kaldırıyoruz kapak gibi. Onu da kaldıralım. Evet. Şimdi de kas altına konulmuş oldu.
Daha dolgun olacak.
Oraya
Dolayısıyla daha dolgun oldu.
Kas da olmuş oldu.
yerleştirelim mi onu?
Evet. Şimdi şunu şu plandan yerleştiriyoruz ve üzerini kapatıyoruz. Bu meme altına, kas altına konulmuş bir meme silikonu operasyonu. Şimdi kası da yukarı kaldırdığımız için bu biraz ağrılı bir operasyon. Çünkü kasa da dokunuyoruz ama meme altına koymuş olsaydık o zaman ağrı neredeyse yok gibi bir şeydi.
İnşallah bunu Gökçen Hanım'da göreceğiz. İlerleyen programlarda sizden rica ediyoruz. İki izleyicimizi de size emanet etmek istiyoruz ama çok teşekkür ediyoruz.
Zevkle.
Bizi hiç kırmadınız şimdiye kadar.
Rica ederim.
Bir önceki programda da Emel Hanım gelip burnumdan çok yakınıyorum. Hatta boşanma sebebi olabilir mi diye sormuştuk ki evet olabilir demişti bize. Emel Hanım, merak ediyor musunuz? Nasıl değiştiğini, nasıl heyecanla bizi bekliyor. Biz de onu heyecanla bekliyoruz. Alkışlarla onun heyecanlı yenmesi için Emel Hanım geliyor Doktorum programına.